Sizce evliler mi daha mutludur yoksa bekarlar mı?
<laughs> Bence hiç kimse mutlu değil.
Bekarlar daha mutlu.
Neden peki?
Çünkü erkeklerin kahrı çekilmiyor.
Ben de erkeğim. Ben ne yaptım? Ben evde televizyon izliyorum.
Erkek bir değil ama.
Hepsi bir değil.
Vallahi değil tabii. İyisi de var, iyi de var.
Kötüsü de var.
Genelleme yapmayalım.
Bekar.
Neden peki?
Ya evliler evdeyken öyle dışarı gelip bekarların yanına ya karı bambel etti, karı şöyle etti. Ulan ulan bu %100 yayınla.
Abi bekarlar daha rahat abi.
Bekarlık sultanlıktır.
Neden peki?
Abi insan kafası rahat yani. Karı dırdırı yok.
İstediğini rahat yapabiliyor.
Bekarlar.
Bekarlar.
Sizce?
Bence de bekarlar.
Sizce?
Bence de bekarlar.
Neden peki?
Ben bekarım çünkü çok mutluyum.
Siz?
Ben de evliyim ama evlilik çok sorumluluk gerektiriyor.
Bekarlar da.
Neden peki?
Bekarlar sıkıntıları yok yani.
Değil mi? Evlilerin biraz daha sorumluluğu var o yüzden.
Sorumluları var, eşinden izin almaları var.
Bekarlar.
Neden peki?
Yani geçim sıkıntısından dolayı şu an bekarlar da tam değil ama bekarlar daha mutlu evliliğe oranla.
Bekarlar.
Neden peki?
Yani evlilikte karşı tarafta sıkıntılar çıkıyor. Her şeyi büyütüyorlar.
Ne evliler be mutlu ne bekarlar.